Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Aktinatör oynayacağız. Ben bir sürü kişi sordum. Bu arada ses şey, ay ben ses yapsa bir şey olmaz zaten. Şimdi oynayalım. Ben birazcık oynadım. Ee, şey ben bu bu ödülü belki onu soyuluyor kazandım. Arka planı da oynadım. Bir dahaki videoda gösteririm arka planı. Şimdi oynayalım. Kimi düşünelim?
Tuvalet Türkçesi. <laughs>
Kimi konuşacak? Kimi düşünelim? Ee, bilmiyorum. Arkadaşlar bir karışık diyelim. Açacak. Söylemiştim ha. Ama söylemiştim. Hayır demiştim ama şimdi evet dedim. Boşu boşuna yaptım. on yedi tane star. Arkadaşlar burada da dünya insanları var. Ay yanlış yaptım şuradan. Serköy'e sormuş. Aa, sese geldi sordum. Emily'yi soralım. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Ay hayır hayır. Yanlış dedim. Evet. Evet. Hayır. Evet. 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 Evet.
Buldum. Bence Nazan diyecek. Ümidi. Ümidi, Ümidi, bu. Ümidi'yi de bildim. Ama niye öyle son sekiz diyor ya? Türkiye'den mi? Hmm. Hayır. Arkadaşlar bu arada şey Samuel sordum. Bildim. Harry Potter. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Ya böyle yapalım. Böyle Nazan. Evet, o. Ömer Kap Kap kim? Hayır. Arkadaşlar kafamıza göre seçiyoruz zaten. Evet. Arkadaşlar X noktayı sordum bu arada. Başka bir şey sorsa hmm, futbol soralım ya. Neymar ha? Neymar.
Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Hayır. Desmond değil o. Evet, Santos'ta yaşadı ya. Hı. Bilmiyorum. Hı hı. Hayır. Muazzam. Neymar. Neymar da Sil. Neymar. Saate bakayım. Evet. Neymar da Silva Santos Junior. Bu ne? Neymar ne biçim bir konuştun? Neymar Junior'dan zannettim. Neyse evet diyeyim. Start. Hem arkadaşlar başka kim sorabiliriz? Şeyi soralım mı? Pele'yi sordum. Messi. Allah futbol olması mı lazım artık illa ki? Kimi soralım? Kulübü soralım. Kulüp, kulüp. Kulüp Barcelona. Bir de Ajax'ta oynadı aynen. Barcelona, Ajax başka bilmiyorum. Hayır. Evet. Muazzam. Ya ne?
Aa, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Bilemedi. Hayır. Kimi soracaktım? Johan Cruyff'u sorduk. Ünlü, ünlü bir çok, çok ünlü bir sürü. Yazık Cruyff. Yazık oldu. Al Maldini. Hı hı. Maldini la. Aa, defans. Defans unuttum. Evet diyeyim. Hayır diyeyim. Herhalde. Evet dedim ya. Hayır. Ay yanlış. Evet. Stoperle korkuyorum. Mağaza. Hayır. Hayır. Arka. Hayır. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayır. Evet. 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 Herhalde değil. Teşekkür ederim. Hayır. Ya dedim ya sana. Evet, Maldini sakatlandı ya. Maldini, Maldini. Nesta ne? Neyse evet diyelim ki bir şey kazanalım. Oo, piyanist. Platinum'u kazandık. Bir şey sormadan bir kazanıyoruz. Ve